Cebrail Resulullah'la beraberken, şimdi vereceğim duayı unutmayın ve yazın. Bu duayı yazın. On kelime. Önemli. Ama o on kelimenin bir hikayesi var. Bu hikaye, bu olayı Hakim Tirmizi Nevadir adlı eserinde anlatıyor. Cebrail vahiy meleği Resulullah'la beraberken Ebu Zer gelir. Gıfarlı Ebu Zer, sahabenin en farklı olanlarından biridir. Ebu Zer'i bir gün özel anlatmak lazım. Ebu Zer radıyallahu anh. Cebrail görünce Ebu Zer'i Resulullah'a şöyle buyurdu. Bu gelen Ebu Zer değil midir? Allah'ın Resulü şaşırır. Sen der Ebu Zer'i tanıyor musun? Ebu Zer farklı bir, nite, bir, bir kişilik. Sıradan alışa geldiğiniz isimlerden bir isim değil. Mesela ikinci günün yemeğini saklamayı haram sayan bir adamdır. Hayatta bağım, bahçem, evim, barkım olmasın diyen bir adam. Gün gelmiş, hizmetçileri olmuş, atları, develeri olmuş. Gün gelmiş, bir lokma ekmekle devam etmiş. Farklı bir kişilik Ebu Zer. Cebrail şöyle dedi. Allah'ın Resulü göktekiler Ebu Zer'i yerdekilerden daha iyi tanırlar. Göktekiler, felekler yani, Ebu Zer'i yerdekilerden daha iyi tanırlar. Allah'ın Nebisi sordu. Hangi özelliğiyle? Dedi ki Cibril, o her gün iki defa bir dua yapar. İki defa. Onun duasına melekler bile gıpta ederler. İki defa. Bir dua eder. O duayı birazdan vereceğim. O duaya melekler bile gıpta ederler. Gidince Cibril, Allah'ın elçisi, doğru sözlü Nebi, nur yüzlü Resulüm benim, sordu Ebu Zer'e. Ebu Zer, günde iki defa bir dua edermişsin. Evet Allah'ın Resulü. Sen bu duada kim sana öğretti ve ne dersin Ebu Zer? Yani duada ne, ne okuyorsun? Ebu Zer şöyle dedi radıyallahu anh. Kimseden öğrenmedim. Kalbime doğan bir ilhamla okudum bu duayı. Günde iki kez söylerim.
Günde iki kez bu on cümleyi söylerim dedi. Allah'ın Resulü dedi ki nasıl yaparsın bu işi? Anlat bakalım. Sahabesinin güzel halleri Muhammedül Emin'i ferahlatıyordu. Sevindiriyordu. Tohumu ekmişti, tohum başak veriyordu. Batılı yok etmişti, şirki ortadan kaldırmıştı. Irkçılığı yerle yeksan etti. Kan davalarını kaldırdı. Diri diri gömülen kız çocuklarını mezardan çıkardı. Tohum attı. Şimdi başak veriyor, seviniyor. Dedi ki Ebu Zer, Allah'ın Resulü, kıbleye dönerim. Abdestimi alırım. Biraz Subhanallah derim bir müddet. Bir müddet Elhamdülillah. Bir müddet Allahu Ekber derim. Bunlar namazdan sonra yapılan tesbihler değil mi? Namaz kıldıktan sonra otuz üç defa Subhanallah dersiniz. otuz üç defa Elhamdülillah dersiniz. otuz üç defa Allahu Ekber dersiniz. Sonra şöyle dua ederim Allah'ın Resulü. Allahümme inni es'eluke imanen daimen ve kalben haşi'an ve ilmen nafi'an. Uzun uzun ben Arapçasını okumuyorum, okumayayım. Arapçasını belki hani yazmakta zorlanırsınız. Ama Türkçesini söyleyeyim, yazın ve okuyun. Günde iki kez Ebu Zer gibi okuyun. Faydasını söyleyeceğim birazdan. Bu cuma sabahının, yani bu cuma gecesinin belki hayatımıza katacağı hayırlı bir şey olsun. Şöyle dedi, Allah'ım şöyle Ebu Zer anlatıyor, tekbir getiririm, Allahu Ekber derim ve sonra okumaya başlarım. Derim ki Allah'ım daimi bir iman isterim. Daimi bir iman isterim. Korkan bir kalp isterim. Allah'tan korku kelimesi sizi ürkütmesin. Allah'tan korkma bir aslandan, aslandan haşa, bir yılandan, bir akrepten korkuya benzemez. Haşa. Allah'tan korku mahcubiyet korkusu. Değil mi? En sevdiğiniz sizin bir hatanızı görürse nasıl mahcup olursun? Allah korkusu böyle bir mahcubiyet. Korku eşittir mahcubiyet. Yoksa korku ürkme, kaçma değil. Allah'tan kaçılır mı? Allah'tan böyle korkulur mu? Mahcup olurum ben. Allah bana dese ki ya yakıştı mı sana akulum? İşte bu. Seni yıkar bu. Bin cehennemden daha cehennemdir. Bin cehennemden daha fecidir bu. Yanmak ne ki? Mahcubiyet. Bir daha Allah'ı görememekten daha büyük bir felaket olabilir mi?
Faydalı ilim isterim ya Rab. Sadık bir iman ve inanç isterim. Güçlü bir din isterim. Her beladan afiyet isterim. Es'elukel afiyete min kulli beliyetin. Her beladan bir afiyet isterim. Beni belaya uğratma. Sağlığımın tam olmasını isterim. Devamel afiye. Afiyetin, sağlığın devamını isterim. Sağlığımın. Sağlığıma beni kavuşturduğun için şükür isterim. En sonuncusu, insanlara muhtaç olmamayı isterim. Beni kimsenin kapısına gönderme ya Rab. Kendi kapından başka. Ebu Zer bu. Sıradan bir adam değil bu konuşan. Onu dinleyen hiç sıradan değil. Göktekilerin selamı var diyen hiç sıradan değil. Cibril, Hazreti Muhammed Aleyhisselam, Ebu Zer Gıfari, üçlü. Sanki cennetten bir köşe, cennetten bir manzara sunuyor bize. Duayı bir daha okuyalım mı beraber? On kelime. Önce abdest al. Sonra üç, birkaç kez Subhanallah de. Birkaç kez Elhamdülillah de. Tekbir getir, Allahu Ekber. Sonra bunları oku. Allah'ım daimi iman isterim. Yani zikzak çizen bir iman değil. Samimi, tam oturmuş. Daimi bir iman isterim. Korkan bir kalp isterim. Kalben haşian. Faydalı bir ilim isterim. İlmen nafian. Sadık bir iman ve inanç isterim. Güçlü bir din isterim. Dinen kayyimen, sağlam. Her beladan afiyet isterim. Devamel afiye min kulli beliyetin. Her beladan arınmış bir afiyet, sağlık yani. Sağlık isterim. Sağlığımın tam olmasını isterim. Sağlığımın daimi olmasını isterim. Sağlığa ve afiyete kavuşturduğu için şükür isterim. İnsanoğlu şükürden ne kadar nankör. Kaç kişi şükür ediyor?
Bazen yarışmaları izlerim. Şöyle eskiden hani araba falan veriyorlardı televizyonlar, biliyorsunuz. Televizyon kazanınca seviniyordu. Haklı. Yani ihtiyacı var. Araba kazandı, seviniyor. Sevinen adam stüdyoda kim varsa kucaklaşıyor hepsiyle. Bağırıyor, nara atıyor. Haklı olarak bir şey demiyorum. Bir araba. Sana evlat veren, sana hayat veren, sana evreni veren Allah'a kaç kez böyle heyecanla sarıldın? Ona kaç kez böyle heyecanını, şükrünü ifade ettin? Bir araba, dört tekerlek. Değil mi? Allah sana varlığı verdi. Evlat verdi, kız verdi, oğul, oğul verdi, gelin verdi, sağlık verdi, kainat verdi, nefes verdi, görme verdi, işitme verdi. Kaç kez Allah'a böyle döndün? Kaç kez? Kınamıyorum, küçümsemiyorum, yanlış anlamayın araba kazananı. Hayırlı olsun gitsin. Ama bir kıyas istiyorum. Ne kadar az şükür ediyorsunuz. Ne kadar az hamd ediyorsunuz. Allah'ı hakkıyla bilemedik. Onun için çok tövbe etmek lazım. Sonra bunu duyan Cebrail şöyle dedi. Muhammed, seni hak ile gönderen ve mâ kadarullaha hakka kadri. Değil mi hocam? Allah'ı hakkıyla bilemediler. İnsanoğlu Allah'ı hakkıyla bilemedi. Rabbinin farkında değil. İman ettim derken bile sanki Allah'a külfet yüklüyor. Lütfetti, iman etti. Ey Muhammed, seni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki ümmetinden her kim bu duayı okusa denizlerin köpüğü yeryüzündeki toprak kadar sayısı kadarınca günahı olsa bile bağışlanır. İki melek onun bağışlanması için dua ederler. Cennet kapıları açılır ve melekler ona şöyle seslenirler. Hadi dilediğin kapıdan cennete gir. Hadi dilediğin kapıdan cennete gir. Dilerim ki Rabbim bizlere, hepimize rahmetiyle öyle bir muamele eder ki affedilmedik bir günahımız, düzeltilmedik bir sıkıntımız, şifa bulunmamış bir hastalığımız kalmasın inşallah. Ya Rabbi bizi dünya ve ahiretin korkularından, endişelerinden uzak eyle ya Rabbi. Ölüm nasıl gelecek? Aniden.